Açık değil, dünyaya muhabbeti fazladır. Hepsini dünyadan biliyor. Şimdi helak oldukları zaman rüyasa da gider, o birisi de gider helake. Yani misal getirelim Firavun ile Kıptiler. Kıptiler Firavun'un kavmi. Firavun helak oldu Kıptilerle beraber. Firavun'un Firavunilerin azabı kat kat olur derler. Çünkü bu Kıptilerin de günahlarına sebep o olmuş. O vakit onlar inkara kalkarlar. Efendim diyorlar ki biz onları icbar etmedik, kendileri o yola geldiler. İzteberre'ellezîne tubi'u minellezîne tebe'u. Teberri ediyorlar rü'esa Firavuniler tabi olan Kıptilerden. Biz müteberriyiz onlardan, onların harekatını istemiyoruz. Kendi kendi yapmışlar diyorlar. Kat kat azabı yemesinler diye. Ve re'ul azâbe. Azabı görürler, cehennemi görürler. Ve tekatta'at bihimul esbab. Dünyadaki esbab-ı muhabbet, arkadaşlık, kardeşlik hepsi kes kat olur. Onlar diyorlar ki bizim bunlarla alakamız yok. Biz hata ettik, azabımızı çekiyoruz. Fakat onların azabı kendileri çeksinler. Ve kâlellezîne teba'u. Bu hasretle bu hali gören Kıptiler de diyorlar ki bizim sebebimiz siz oldunuz. Keşke öyle bir hal olsaydı, Allah bir dünyayı tekrar halk etseydi, bizi gönderseydi, iman etseydik de nasıl bugün siz bizden teberri ediyorsunuz? Biz de o vakit sizden teberri ederdik. Fakat onun faydası yok. Zaman geçmiş. Yani günahkar olanlar, Ya Rabbi bir zaman ver de ben beni bu yola sevk edenlere ceza alayım da bunun imkanı yok. O geçti. Ve kâlellezîne etteba'û, tabi olanlar, Kıptiler diyorlar, lev enne lenâ kerreten, eğer bir daha bize bir recat olsa dünyaya, feneteberre'u minhum, biz bu firavunilerden teberri edecektik. Kema teberre'u minna, nasıl ki onlar bizden teberri etmişler. Kezalike yurihimullahu a'malehum haserat. Allah Celle Celaluhu hasret olsun kalplerinde böyle onların amallerini gösteriyor. O onu görüyor, o onu görüyor. Sen beni sevk ettin, benim haberim yok. Böyle bir dalalet geçiyor. وَمَا هُمْ بِخَارِجِينَ مِنَ النَّارِ. Onlar azaptan hilas olmazlar. Ebedi olan cehennem azabında kalacaklar. Bu mevzu bitiyor.
Efendim cahiliyet zamanında bazıları kendi kendine bir adet yapmışlar. Mesela bir deve on tane yavru doğurursa artık onun eti harap olur. Bir deve sekiz sene süt verirse artık sekizden sonra sütünü fotlere olur. Böyle bazı asli olmayan şeyler icat etmişlerdi. Ayet-i kerime nazil oldu. Ya eyyühen nasu. Ya eyyühen nasu ile nazil olan ayetler Mekke'de nazil olmuşlar. Ya eyyühellezine amenu ile başlayan ayetler Medine'de nazil olmuştur. Ey insanlar! Kulu mimma fil ardı halalen tayyiba. Kulu yiyiniz mimma fil ardı, yerde yetişen size nebatat, hasılat, helal olarak birbirine zulmetmeyerek helal olarak yiyiniz, tayyiba tayyib olarak yiyiniz, böyle vehimleri yapmayınız. Ve la tettebi'u hutuvati'ş şeytan. Şeytanın vermiş olduğu hutuvat, turuk-i tezyiniye, vermiş olduğu hatarata sahip tabi olmayınız. Şeytanın verdiği tesirattır. Allah bu deveyi sana helal etmiş, sütü de sana helaldir, eti de sana helaldir. Allahu Teala'nın helal ettiği şeyleri yiyiniz, hutuva şeytanın hatarelerine tabi olmayınız. İnnehu çünkü şeytan lekum aduvun mübin. Size düşmandır ama mübin, zahirül adave bir düşmandır. Adaveti zahir olan bir düşmandır. E şeytanın adaveti zahir kime olur? Temiz müminlere olur. Kalbi nur-i iman ile münevver olan, kalbine geldi mi İslamiyet'in haricindeki, hilafındaki hareketler o farkında varıyor. Çünkü içinde nur-i iman var. Fakat bu nurla münevver olmayan bir kalp eline ne gelirse hiç farkında bile değil. Misali nedir? Mesela bir odada ışık var. O ışığın içinde elektrik var. Gittiği zaman orada görüyor etrafı. Oradaki sıçanları, hayvanları görüyor. Çünkü ışık var. Fakat eğer o ışık yoksa ne kadar varsa görmez ki. E bir adamın kalbinde nur iman olursa Allah'ın emrine olan, muhalif olan hareketler geldiği zaman kendine gelir, görür ve bu şeytanın hutuvatıdır. Euzubillahimineşşeytanirracim der. İçinde bu olmayan kimse hiç farkında değil. Meyhanede midir, sokaklarda midir, şurada midir, hutu mu gelmiş? Umurunda bile değil. Çünkü ziya yok ki görsün düşmanları. İnnemâ ya'murukum bis-sû'i vel-fahşâ. Şeytanın adeti bu. Adaveti zahirdir. Size emrediyor. Su, Su Allah'ın emrine muhalif, günah yani. Niçin su demişler? Sahibine fenalık getiriyor onun için. Sahibine fenalık getiriyor onun için su demişler. Şeytan insana daima fenalık ve fahşa kabih-i şer'iyeyi emrediyor. Fakat bu kabihleri, bu fenaları içinde nuru iman olan bilir. Olmayan kimse ne bilir? Farkında hiçbir şey yok. Ve en tekûlû alallâhi mâ lâ ta'lemûn. Sizin bilmediğiniz şeyleri Allah'a isnat etmek, evlada isnat etmek, aileye isnat etmek, bunlar hepsi küfürdür. Ve izâ qîle lehum ittebi'û mâ enzelallah. Ve izâ ne zaman ki qîle lehum, bunlara, iman etmeyenlere derlerse, ittebi'û mâ enzelallah, Allahu Teala'nın inzal etmiş olduğu Kur'an-ı Azimüşşan'ı tevhide tabi olunuz dediği zaman beğenmiyorlar ki قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا أَلْفَيْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا. Kalu diyorlar ki biz ona tabi olmayız. Bel nettebi'u mâ elfeyna aleyhi âbâena. Belki biz tabi oluruz ma elfeyna, bulduğumuz elfeyna yani vecedna aleyhi âbâena, âbâ ve ecdadımızı bulduğumuz yolda putlara ibadet etmek, bu haram, develerin bir kısmını haram etmek, bu gibi şeylere tabi oluruz. Çünkü âbâ ve ecdadımız bunun üzerindeydi. Biz ona tabi oluruz, sizin dediğinize tabi olmayız. اَوَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْقِلُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ. Eğer ki onların âbâ ve ecdadı hayvan gibiydiler, la ya'kilûne şeyen, hiçbir şeyi umur-u diniyeyi bilmezlerdi. Ve la yehtedûn, hakka da tabi olmazlardı. Eğer ki âbâ ve ecdadı böyle de olsa, yine efendim biz âbâ ve ecdadımızdan ne görmüşsek öyle gideriz. Bunlara nasihat fayda vermez. Nasihat fayda vermez, vaiz de tesir etmez. Bunun bir misal ile beyan ediyor Cenab-ı Hak. Mesela bir koyun, çoban, çoban koyunu otlar. Koyunu götürüyor. Sada veriyor koyun yolda geçsin diye. Hak hak bir kendine göre söyler. Koyun o sadayı bir sada olarak işitiyor, fakat ne olduğunu bilmez, onu da dinler. Bunlar da aynen hayvan gibidir. Eğer bir insan onlara bir şey söylese, ne bilir ne tanır ne tabi olur. Misal bulur. Meselüllezîne keferu, küfürde olanlar, imanı olmayanların misali, kemeselillezî yen'iku, onun misaline benzer ki bir savt, çoban bir savt çıkarıyor. Fakat öyle savt ki bimâ lâ yesma'u, hayvan işitmez onu. Ancak hayvanın, yani şey, bimâ lâ yesma'u'dan murad, la yenfe'u, ya sema kabul ile işitmez. İlla duaen ve nidâen, ancak bir sada, bir savt işitiyor.
Efendim misali böyle beyan ediyor. Koyun çobanın doğru yola gelmesini istiyor. Çobana bağırır çağırır. Hayvan çobanın bağırı çağırmasından hiçbir şey anlamaz. Bildiği gibi yapar. E neyi anlıyor hayvan orada? Bir sada işitiyor, başka bir şey değil. E işte olan, içinde iman olmayan da ayat-ı beyinatı yahut bir Müslümanın izah ettiği ayetleri bir sada söyler de ama bilmem, bilmem ne söyler. Bir sada telakki eder, onun hakikatine ne vakıf olur ne de istifade eder. Onun hakkı nasıl ki öyle kaçan olan kuyunun cezası dayaktır, dayak atar ve çubuğun getirir, onun hakkı da mümkün olursa kılıçla temizlemektir. Summun, onların kulağı kapanmış haktan hakkı işitmez. Yani kabul etmez. Yoksa sada geliyor kulağına. Bukmun, dilleri tutulmuş, hak kelimesini söylemiyor, bağlanmıştır. Dil var, tutulmak da manevi tutmaktır. Umyun, kördürler, hakikati görmezler. Fehum la yaqilun, hiçbir surette vaaz-ı nasihati taakkul etmezler. Yani sureten, e, savten bir savti işitiyor, hakikati anlamıyor. Aynen vaizler de bunlara göre böyledir. Kulak var, göz var, e, dinliyor. Fakat nasıl dinliyor? Bir söylüyor da bilmem ne söyledi diyor. Böyle. Ya eyyühellezine amenu. Ey Allah Resulullah'a, Kur'an'a iman eden. Bak imanı birkaç defa söylemiştik ama kısa manası budur. Allah'a, Resulullah'a, Kur'an'a iman etti mi? Bu halis Müslümandır. İmanın erkanı altıdır. Fakat kıyamet günü melekler, melekler, peygamberler Kur'an'da mevcuttur. Öyleyse üçe münhasır olur. Allah'a, Kur'an'ı, Resul-i Ekrem'e iman etti mi mümindir. E küfür nedir? Gavur oldun. Gavur olmaz insan günahlarla. Ne ile günah gavur olur? İman ile. Eğer bu imanın aksini yaptı mı halis gavur olur. Mesela Allahu Teala'nın sıfat-ı celiline bir isnadat yapmak. Halis gavur gider. Yahut Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin o muazzam payesine bir nakise verecek sözler söylemek. İstemiyoruz. Bazı bu sözler vardır. Fakat ağzımıza almak da istemiyoruz. O mübarek, o mübarek payeye nakise olarak söz söyleyen veya Kur'an-ı Azimüşşan'ın hakkında bir kelime söyleyen, işte bu küfürdür, ebedi cehenneme giriftar eder. Bunun haricinde böyle iman olduktan sonra ne kadar günah yaparsa günahda kalır. Allah isterse affeder, isterse bırakır.
Ya eyyühellezine amenu, ey Allah Resulullah'a Kur'an'a iman eden. Evet. Kulu min tayyibati ma razaknakum. Kulu yiyiniz. Min tayyibati ma razaknakum. Tayyibat yani helalat. Helal olarak size kısmet etmiş olduğumuz rızkları yiyiniz. Ve eşkuru lehu. Allah'a da şükrediniz. Çünkü şükür ile ibadet tamam olur. Şükür ile sofra önüne geldi mi? Ekmek var, yemek var, falan var. Kör körüne yemek yense, Ya Rabbi elhamdülillah, kim bilir bu sofra, bu ekmek, buğdaylar nereden geldi, bu ekmekler nereden geldi, nasıl oldu, ne sefahatler geçirdi, önüme geldi. Elhamdülillah Rabbil alemin. Böyle şükürle yiyiniz. Şükürle ibadet tamam olur. Veşkuru lehu, veşkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Eğer ibadetiniz halis Allah için ise Allahu Teala'nın kısmetini yiyiniz helal. Helal olarak yiyiniz ve şükrediniz. İnnemâ harrama aleykumul meytete ve'ddeme ve lahmel khinziri ve mâ uhille bihi li gayrillah. İnnemâ harrama aleykumul meytete. Allah Celle Celaluhu size haram ettiği şey kesilmeyen ölülerin etidir. Ve demme kandır. Halbuki iki ölüyü hadiste Resul-i Ekrem emrediyor. Uhillet lena meytetâni ve demâni. İki ölüyü helal etmiş bize ve iki kanı. Ölünün birisi balık. Balığın kesmesi yok. Tuttun mu sana helal olur kesmeden. Bir de cerad yani çekerge. Çekerge de aynen balık gibidir, kesilmez, helaldir. İki meyteyi helal etmiş bize, iki de kanı helal etmiş.